Elinde boş ve ağzı kapalı bir su şişesi bulunan Kerem, Uludağ'ın zirvesine teleferikle Bursa merkeze doğru inerken elindeki su şişesinin içeri doğru çöktüğü gözlemleniyor. Arkadaşlar bunun nedeni açık hava basıncıdır. Açık hava basıncı yükseklerde azdır. Aşağı doğru indikçe arkadaşlar, yani Bursa'ya doğru indikçe açık hava basıncı yükselecektir. Açık hava basıncı dış basınçtır arkadaşlar. Şişenin büzülmesinin nedeni, yani şişenin çökmesinin nedeni dış basıncının artmasından kaynaklanır. Aşağı indikçe şişeye etki eden açık hava basıncı artmıştır. Evet, bu yüzden dolayı ne yapmıştır? E, şişe çökmüştür. Aşağı indikçe şişenin içindeki basınç azalmıştır. Çocuklar, şişenin içerisindeki şişe ağzı kapalı bir şişedir. Basınçta bir değişiklik yoktur. Bunun sebebi büzülmesinin tek nedeni dış basıncın artmasından kaynaklanır. O yüzden bu yanlıştır. Tekrardan Uludağ'ın çıkarsa diyor, şişenin eski haline dönebilir diyor. Evet, tekrardan Uludağ'a çıkarsa diyor, şişe açık hava basıncı azalacağı için, dış basınç azalacağı için eski haline dönebilir. Arkadaşlar bu şıkkımda doğru cevabım bir ve üç olacaktır.